Değerli arkadaşlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Son dakika bir haberle karşınızdayım. Yarın kamu çerçeve protokolü imzalanacaktır. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda 12.20'de imza töreni gerçekleştirilecek. Demek ki ben size gösterdiğimiz o vardı ya tablo, o kabul olmuş veya gerçekliğiyle hepsini yarın detaylı bir şekilde göreceğiz. Buradan da zaten hesaplamaları her şeyi paylaşacağım. Yarınla ilgili kamu çerçeve protokolü ile ilgili bu gerçekleşen imza töreni ile ilgili gerçekleşecek olan her şeyi ayrıntısıyla buradan paylaşmaya çalışacağız. Yarın 12.20'de imza töreni var yani Türk İş'te, Hak İş'te, <clears throat> TUİS ve Çalışma Bakanlığı da orada olacaktır. Detaylı bir şekilde her şeyi birlikte göreceğiz. Bu videoyu kısa çekiyorum sadece son dakika bir haber olduğu için. 12.20'de. Ben sizlere gösterdiğim şu an için geriye dönükler, diğer ödemeleri hesaplamadım. Lakin günlük YM'yi sizlere göstermiştim. Bu imza töreni yapılsın, imzalar atılsın. Ondan sonra yani resmileşsin. Her şeyi detaylı bir şekilde görelim. Ne neymiş görelim. Ondan sonra geriye dönüklerdir, ikramiyesidir, TD'sidir. Detaylı bir şekilde hepsini ayrıntısıyla sizlerle paylaşacağım. Brütü, neti, karımız var mı, zararımız nedir? Bunun hepsini yani bu kadar uzamasının hepsini anlatmaya çalışacağım, çabalayacağım, gayret göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Yarın görüşmek dileğiyle.